Karın antrenman yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bir tane pilates topu alıyorsunuz ve mountain climber düşünün ama topuyla beraber. Plank pozisyona geliyoruz. Hani sizin e, dirsekleriniz bu topun üzerinde. Kaldırıyorsunuz bacaklarınızı dümdüz şeklinde. Sonra çekiyorsunuz topa doğru. Ee, görüyorsunuz bu gayet zor çünkü dengeyi kurmak lazım. Ve burada tamamen bu dengeyi kurunca sizin karın kaslarınız çok çalışıyor. Zorlanacaksınız, bu normal. Ama çok efektif bir egzersiz. Şimdi bunu yaptık. En az otuz saniye yapmaya çalışın. Eğer bir dakika yapabilirsiniz harika. Şimdi mekik yapacağız. Yine de topun üzerinde. Onun için oturdum, yattım. Benim ellerimi e, kulaklarının arkasına aldım. Hiçbir zaman buradan e, çekmiyorum boynumu. Yukarı geldim. Bakışım yukarı doğru yuvarlanarak yukarı geliyorum. Bir de nefes veriyorum. Aşağı iniyorum. Veriyorum. Yapıyorsunuz değil mi? <laughs> Dümdüz bir karın. Herkese yakışıyor. Kadınlara, erkeklere. Yapın mutlaka. Her iki günde bir karın kaslar öbür kaslarımız gibi de dinlensin. O yüzden her gün kesinlikle yapmıyoruz. Şimdi üçüncü hareketi geçiyorum. Onu yine de otuz saniye bir dakikaya kadar yaptınız bu arada. Yan e, kaslarımızı çalışıyoruz. Onun için bir tane e, dizi böyle yere koydunuz. Öbür bacak mesela düz olsun. Hani ne kadar e, nasıl rahatsınız öyle olsun. Böyle yattım yan tarafta ve kaldırıyorum. Nefes veriyorum yukarı gelince. Aşağı inince yine de alıyorum. Yan çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Ve de çok seviniyorum. Geçen gün bir restorandaydım. Bir takipçim geldi, erkek. Baklavalar çıkarttı. <laughs> Çok da gurur duydum onunla. Süpersiniz. Beni bir yerde görüyorsunuz. Mutlaka bir merhaba demeye gelin. Çok seviniyorum. Şimdi bunu da otuz saniye yapıyoruz. Sonra taraf değiştirip orada da yapıyoruz. Yapabilirsiniz eğer tabii ki bir dakika olsun. Şimdi e, mekik yaptık. Yan taraf e, çalıştık. Plank yapıyoruz topuyla. Nasıl oluyor? Onu arkaya alıyorum.
Ayaklarımı üzerine koyuyorum. Şimdi vücudumu kaldırıyorum plank pozisyonda. Böyle tutabilirsiniz. Kolay gelirse eğer, o zaman bir tane bacak kaldırmaya çalışın. Tuttum. Ondan sonra öbürü kaldırın. Ama zor gelirse o zaman sadece böyle tutarak gayet güzel de karın kaslarınız çalışıyor. Sizin kafanız aşağı bakıyor. Ee, bütün kaslarınız gergin. Böyle on saniye, otuz saniye arasında tutuyorsunuz. Şimdi e, son harekete geçiyoruz. Bir daha yan e, kaslarımızı çalışacağız. Bicycle crunch hatırlıyorsunuz, biliyorsunuzdur. Aynısı topuyla yapıyoruz. Topu sıkıştırıyoruz. Ondan sonra yine de ellerimiz e, kulaklarının arasında, arkasında yukarı geliyorum. Topu da hafif çevirebiliyorum. Omuzlarınızı hakikaten yerden kaldırın. Nefes de veriyoruz. Yukarı gelince. Bir dakika olsun, yapamam <laughs> dersiniz. otuz saniye ya da on saniye, sonuçta çok da fark etmiyor. Önemli olan siz başladınız. Çünkü sonra bu karın kaslarınız hakikaten kuvvetlenecek ve şaşıracaksınız. Bir anda şey diyeceksiniz, nasıl yani? Ben on iki mekik çekemedim mi? Öyle olacak. Ben söyleyeyim size. <laughs>